Herkese merhaba. Noktalama işaretlerinin konu anlatımını bitirdik. Sıra geldi alıştırma videolarına. Bu video ile birlikte de tüm TYT Türkçe konularını 60 derste bitirmiş oluyoruz. Hem konu anlatım videoları bitti, hem alıştırma videoları bitti. Lütfen soru çözmeyi ihmal etmeyin. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Birçok alıştırma videosunda olduğu gibi cümleler üstünden ilerleyeceğiz burada da ve buradaki yay ayraçların arasına boş bırakılan hangi noktalama işaretlerinin geleceğini bulmaya çalışacağız. Kitap okumayan kitabın önemini bilemez diye bir cümlemiz var. Ve bu noktalama işaretlerini bulurken sadece neden bu noktalama işareti geldiğini değil, kuralını da yine açıklıyor olacağım. Peki, kitap okumayan kitabın önemini bilemez diye bir cümlemiz var. Şimdi tamamlanmış cümlelerin sonuna zaten nokta getiriyorduk. Cümle tamamlanmış, bitmiş. Bak burada yüklemim var çünkü. Peki buraya nasıl bir noktalama işareti gelmeli? Bilemez yüklemimizdi ya. Bilemeyen kim diye sordum. Kitap okumayan diye bir cevap aldım. Bak öznem. Demek ki ben buraya virgül getirebilirim. Bunu da nereden anlıyorum? Çünkü özneyi ayırmak için kullanıyorum burada aslında yüklemi. Geçen kış çok çalıştı, çok yoruldu, istediğinde başardı diye bir cümlemiz var. Şimdi bak burada çalıştı, yoruldu, başardı diye yüklemlerimiz var. Demek ki bu bir sıralı ya da bağlı cümle olacak. Çünkü her birinde küçük harfle başlamış. Yani ben burada geçen kış çok çalıştı diye nokta getiremem mesela. Ya da çok yoruldu diye nokta getiremem. Çünkü ardından hemen küçük harfle devam etmiş. O halde ben buna en iyi ihtimalle bir sıralı cümle diyebilirim. O zaman bitirdiğime göre burada artık nokta getireceğim. Ancak buralarda sıralı cümle olduğundan ve şu kısımlarda herhangi bir virgül bulunmadığından hemen aralara virgül getiriyorum. Sen de bir gün diye bir cümle almışız bak buraya. Cümle bitmiş mi? Hayır. Bir anlamı tamamlanmış bir anlamı var mı? Elbette yok. Ben bunun sonuna istediğim her şeyi getirebilirim. Sen de bir gün başarılı olacaksın, sen de bir gün kaybedeceksin, sen de bir gün umudunu yeniden canlandıracaksın. Bak bir sürü şey getirebilirim bunun sonuna. O yüzden bitmediğinden bu cümle ben buraya 3 nokta getirmeliyim. Bu sözleri nasıl söylersiniz? Sizi ne kadar sevdiğimi bilmiyor musunuz diye devam eden bir cümlemiz var. Şimdi bak burada iki tane farklı soru var değil mi? Nasıl söylersiniz? Bilmiyor musunuz şeklinde. Ve burada yay ayraçtan sonra yine küçük harfle başlamış. Şimdi demek ki böyle peş peşe gelen sorularda ben buraya soru işareti getiremem. Çünkü soru işaretinden sonra büyük harfle başlamalıydı sizi diye. Ama küçük harfle başladı. O zaman ben buraya virgül getiririm.
Ve devamında da bir soru olduğu için buraya hemen soru işaretini getirebilirim. Peki İstanbul'dan Kars'a diye başlayan cümlemizde bak İstanbul özel isim. Ona ek getirdiysem elbette ayıracağım kesme işaretiyle. Kars da aynı şekilde ek gelmiş özel isme ve bu bir çekim eki. Bunu hemen ayırıyorum. Yapım eki olsaydı ayıramazdım. Mesela İstanbullu deseydim, Karslı deseydim olmazdı. Onlar yapım ekiydi. Ama bunlar birer çekim eki ve bunları kesme işaretiyle ayırabilirim. İstanbul'dan Kars'a kadar sürecek olan bu yolculuk sabah saat 7'de başlayacak diye bir cümlemiz var. Şimdi önce şu saatler kısmına bir bakalım. 7 diye gösterdiğimizde buraya nokta getiriyorduk şöyle sıfırlarla beraber. 2 nokta kullanmıyorduk. Bunu daha çok dijital saatlerde görüyoruz ya da telefonlarda da görüyoruz mesela ama biz Türkçe'de nokta kullanıyorduk. Aynı zamanda şurada bak D diye almışız değil mi? 7.00'da demiyoruz. Ama böyle saatlere gelen ekleri de yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Başlayacak dedi, cümle bitti, buraya da nokta getirdim. Peki buraya ne gelebilir? Şimdi bak başlayacak yüklemimiz değil mi? Başlayacak olan ne dedim? İstanbul'dan Kars'a kadar sürecek olan bu yolculuk cevabını verdim. Bak bunun tamamı özne olarak karşıma geldi. Özneleri ben virgülle ayırıyordum değil mi? O zaman buraya da hemen virgül getirdim. Ah keşke o günlerin kıymetini bilseydik dedim. Bak bir cümlemi açıkladım. Hatta şurada ünlem sözcüğüm var değil mi? Ama ünlem sözcüğünden sonra ben buraya virgül getirmeliyim. Çünkü küçük harfle başladı. Ünlemden sonra biz devamındaki cümlelere büyük harfle başlarız çünkü. O yüzden ünlem buraya değil sona gelecek demektir. Tabiat insanlara yaşama gücü veren, onları her gün yeniden tazeleyen, yaşam kaynağı olan en büyük unsurdur dedi. Cümleyi tamamladı, bitirdi, hemen noktamı getirdim. Şimdi burada insanlara yaşama gücü veren, onları her gün yeniden tazeleyen, yaşam kaynağı olan diye bak peş peşe sıralanmış sıfat fiil gruplarımız var. Yani eş görevli sözcük grupları. Eş görevli sözcük ya da sözcük gruplarını virgülle birbirinden ayırıyorduk biz değil mi? Peki bu tabiattan sonra ne gelebilir o zaman? Şimdi şöyle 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 olan en büyük unsurdur diye tamam bunun yüklem. Şu kısmın tamamından bahsediyorum. Peki insanlara yaşama gücü veren, onları her gün yeniden tazeleyen, yaşam kaynağı olan en büyük unsur olan ne diye sordum. Tabiat cevabını verdim. Şimdi buraya ben virgül getiremem. Neden getiremem? Özneyi ayırmak için evet virgül kullanıyoruz bak. Burada da yaptık aynı durumu. Hatta bir yerde daha yapmıştık. Evet tam olarak şu cümlede. Dördüncü cümlemizde de yine yapmıştık. Ama bu cümlenin içerisinde virgülle ayrılan eş görevli sözcükleri ayırdığım bir durum söz konusu.
Şimdi ben bir ayrıma daha gitmek istiyorum. İşte noktalı virgülde bahsettiğimiz durum bu. Zaten virgülle ayrılmış durumlarda bir ayrıma daha gitmek istediğimde noktalı virgül kullanırım. Burada eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanıyorsam bir ayrım daha durumu ne? Özneyi ayırmak. İşte onu ayırmak için artık noktalı virgül kullanacağım. Devam ettim. Eski komşumuzun oğlunun ODTÜ'yü kazandığını duyduk diye bir cümlem var. Cümleyi tamamlayıp bitirdiğimden nokta getirdim. Kısaltmalara da gelen ekleri yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Sizlere şunu belirtmek istiyorum. Yaşadıklarım sandığınız kadar karmaşık değil diye bir cümle var. Şimdi bak, cümle bittiğine göre ben buraya nokta getirdim. Karmaşıktır diye olumlusunu da yapabilirdim. Karmaşık değil diye olumsuzunu yapmış. Sadece şurada düşmüş bir ek eylemim var. Hani ek eylemler isim soylu sözcükleri de yüklem yapabiliyordu ya. Ve buradaki dır dir ek eylemi düşebiliyordu. Sadece düşmüş oradaki ama bu cümlenin tamamlanmadığı anlamına gelmez. Cümle anlam bakımından tamamlanmış, bitmiş. Peki şimdi bak burada büyük harfle başladığına göre ben buraya virgül getiremem değil mi? Hatta noktalı virgül de getiremem artık buraya. Ve sizlere şunu belirtmek istiyorum dediğine göre bak belirtmek istediği neyse onun açıklamasını yapmış. Ben açıklama cümlelerinde ne kullanıyordum? 2 nokta. Hemen onu da getirdim. Ali Bey bu sokakta 10-15 nolu dairelerde oturuyor dediğimizde. Cümle tamamlandı, bitti. Buraya hemen noktamı getirdim. Şimdi numara sözcüğünün kısaltmasını no diye getiriyoruz ve sonuna nokta koyuyoruz. O yüzden ben bunu şöyle yazamam mesela. Buraya kesme işareti getiremem. Çünkü sonunda bu kısaltmanın bir nokta var. 10-15'te şöyle kısa çizgi getirebilir miyim? Elbette getiremem. Çünkü bu 10-15 dediğimizde 10-15 arasında gibi anlamlar kazandırır bize. Peki 10-15 arasındaki dairelerde mi oturuyormuş? Hayır, buraya eğik çizgi getirebilirim. Çünkü bak bir daireden bahsetti bize. Yani aslında hani şu sizin Taksim'de dediğiniz kapı numarası, apartman numarasını belirten durum var ya, tam olarak onun amacıyla kullanılmış. Burak zeki değil çalışkandır, hırslı değil azimlidir cümlesinde. Anlam bakımından birbirini tamamlayan kısımlar var değil mi? Mesela zeki değil çalışkandır demiş. Buradaki zeki ve çalışkan sözcükleri bizim adlaşmış sıfatlarımız değil mi? Zeki biri çalışkan biri yerine kullanılan yani eş görevli sözcükler. Sadece birini olumsuz yapmış, birini olumlu yapıp ek eylem getirip yüklem haline getirmiş. O zaman buraya anlam bağı olduğundan virgül getireceğim.
Hırslı değil azimlidir kısmında da yine aynı durum söz konusu. Buraya da yine virgül getirip cümle bittiğinden hemen noktamı getirdim. Peki burada ne yaparım? Şimdi bak burada sıralı bir cümle var. Sıralı cümlelerde virgül ya da noktalı virgül kullanıyorduk değil mi? Noktalı virgülü ne zaman kullanıyorduk ama? Şu sıralı cümlelerin arasında virgül varsa burada olduğu gibi. O zaman ben artık buraya virgül getiremem. Şurada bir anlam bağı var, burada bir anlam bağı var ve aralarda virgül olduğundan buraya da artık noktalı virgül getireceğim. Tanıdığım bir ağaç var, etlik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış, Tanrı'nın işine bakın diye bir cümlemiz var. Şimdi tanıdığım bir ağaç var diyorsa ve o ağaçla alakalı hemen ardından bak şöyle açıklamalar yaptıysa ben buraya hemen iki noktamı getiririm ve büyük harfle başlamış. O yüzden ben buraya mesela noktalı virgül getiremem değil mi? Noktalı virgülde hep küçük harfle başlıyorduk. İki noktada da sadece kendisinden sonra örnek verilecekse mesela biz küçük harfle başlıyorduk. Ama bunun dışında bir tanımlama, açıklama gibi durum varsa orada büyük harfle başlıyorduk. Bak burada da açıklama yaptığından büyük harfle başlamış, işimizi kolaylaştırmış. Hemen ben buraya iki noktayı getirdim. Etlik bağlarına yakın dediğimizde aslında cümle tamamlanmadı değil mi? O yüzden ben ardından da büyük harf geldiğinden buraya 3 nokta getiririm. Virgül falan getiremem çünkü virgülden sonra hep küçük harfle başlıyordu. Saadet'in adını bile duymamış dediğimizde bak cümlemiz bitmiş. Buraya hemen noktamı getirdim. Tanrı'nın işine bakın dediğimde bak bir duygumu anlattım. Şurada eksik kalmış ama buraya hemen ünlemimi de getirebilirim. Kiralık Konağın yazarını anlatan diye bir cümlemiz var. Burada hemen Kiralık Konak bir eser adı. O yüzden hemen kesme işaretiyle ayırırım. Kiralık Konağın yazarını anlatan en yakın arkadaşı şunları söyledi dedi. Bak şimdi neyi söylediğini açıklayacağı için ben artık burada önce eksik kalan şunu hemen yazalım. İki nokta getiririm. Ardından da hemen tırnak işaretimi alırım. Çünkü burada bir açıklama yaptı şunları söyledi diye. Ardından da o kalemini bu ülkenin insanlarını, o insanların hayatlarını anlatmaktan başka bir şey için kullanmadı kısmına gelelim. Bak şimdi burada bitirdim, hatta şuradan da kapatmam lazım tırnağı. Geri kalan kısmına bakıyorum. Bu ülkenin insanlarını, o insanların hayatlarını diye devam eden kısımda bak eş görevli sözcük grupları var. Eş görevli sözcük gruplarında ne yapıyorduk? Biz virgül getiriyorduk. Burada da o diye bir öznemiz gelmiş değil mi? Özneyi neyle ayıracağım? Burada virgül varsa artık özneye kala kala noktalı virgül kaldı.
Peki hemen bu defa şöyle bir metin içinde bakalım. Bizim güzel mavi gezegenimiz dedi. Bak, gezegenimiz kısmında bir seslenme anlamı varmış gibi duruyor ancak devamına baktığımızda bunu anlayacağız. Bizim güzel mavi gezegenimiz diye başlayıp ardından o işte bizim gezegenimize yani dünyaya seslenecek şekilde bir metin getiriyorsa oraya ünlem getirebilirim. Ama devamında böyle bir durum yoksa ünlem getiremeyeceğim demektir. Ancak bizim güzel mavi gezegenimiz dediğinde bak ne yaptı? Şuradaki güzel ve mavi gezegeni niteledi. Nasıl gezegen mavi, nasıl gezegen güzel. Sıfatlar yani, değil mi? Demek ki burada yine bir eş görevli sözcükler var ve ben buraya virgül getireceğim demektir. Şurayı biraz bekletiyorum. Çünkü buraya nokta getirebilirim, 3 nokta getirebilirim, ünlem getirebilirim. Bunu da devamından anlayacağım biraz metnin. Uzayın sonsuz boşluğunda, yeryüzündeki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile daha fazla gök cisminin bulunduğu o kocaman boşluktaki büyük mavi bilye dünyamız. Şimdi bak, burada devamında dünyaya yani gezegene seslenmediği için ben burada ünlem getiremem. O zaman burada ya nokta getireceğim çünkü büyük harfle başlamış, ya 3 nokta getireceğim demektir, ikisinden biri. Burada sanki tamamlanmayan bir durum söz konusu değil mi? Bizim güzel mavi gezegenimiz kısmında tamamlanmamış bir durum söz konusu değil mi? O yüzden ben buraya 3 nokta getireceğim. Hani tamamlanmamış cümlelerin sonuna getiriyorduk ya. Şöyle düşünebilirsiniz. Bak, bizim güzel mavi gezegenimiz dedi. Sonrası yok değil mi? Ama ben öğretmenim dediğimde benzer ekleri almış olmasına rağmen bitti cümle. Tamamladı anlamı. O yüzden burada 3 nokta. Uzayın sonsuz boşluğunda yeryüzündeki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile daha fazla gök cisminin bulunduğu o kocaman boşlukta bak diye devam etti. Uzayın sonsuz boşluğunda hemen virgül getirdim. Yeryüzündeki bütün kumsallardaki kum tanelerinden bile daha fazla cismin bulunduğu o kocaman boşlukta diye devam etti. Bak şurada hemen sözcük gruplarını birbirine bağladığını görüyorum. Büyük mavi bilye diye devam etti cümlede ya. Şimdi bu büyük mavi bilye ve diğer sıraladığı durumlarla alakalı açıklamasını yapacak. Neymiş o büyük mavi bilye? Dünyamız. Ve büyük harfle başladığı için hemen 2 nokta getirdim. İnsanoğlunun uzay macerasının başladığı yıllarda uzaya çıkan ve gezegenimizi uzaktan kocaman mavi bir yuvarlak olarak gören bir uzay adamı şöyle demişti. Şimdi bak şurada başka bir ögeyi ayırmış değil mi?
İnsanoğlunun uzay macerasının başladığı yıllarda dedi. Sonra küçük harfle devam etti. Şimdi şöyle demişti diye devam eden bir cümlemiz var bak. Demişti yüklem diyen kim? Şöyle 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 olarak gören bir uzay adamı dedi. Peki ne zaman demişti desem insanoğlunun uzay macerasının başladığı yıllarda diyeceğim. Bak yine bir ögeyi ayırmak için kullandım. Peki şöyle demişti dediğine göre şimdi açıklama yapacağından hemen iki noktamı getirdim. Ve ne dediğini alacağından, yani bir alıntı cümle ya da metin olduğundan oraya hemen tırnak işareti getiriyorum. Öylesine büyüleyici görünüyor ki gezegenimiz. Bak burada bir duygusunu anlattı değil mi? O zaman öylesine büyüleyici görünüyor ki diye hatta cümlede bitti. O zaman ben buraya hemen ünlem getirdim çünkü ardından büyük harfle başladı. Üstelik bizlerin çizdiği haritalarda görünen sınırların biçimini göremedim uzaydan. Bak cümle bitti değil mi? Göremedim diye de bitirdi, yüklemimiz de var. Hatta devamına bakacak olursak iyi de ne demek istemişti diye. Cümlesi bitmiş aslında bu uzay adamının. O yüzden hemen tırnağı kapattım. İyi de ne demek istemişti bu uzay adamı diye bir soru sordu. Hemen soru işareti getirdim çünkü büyük harfle de başladı. Gel de anla. Şimdi bak burada duygusunu anlattı. Hatta şöyle bile yapabilir. Ünlem getirdi ya duygusunu anlatmak için. Gel de anla dedi. Anlamı pekiştirmek için hemen iki nokta koyarım ben buraya, üç noktanın da yerini tutsun diye. Çünkü ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta getirebiliyordum anlamı pekiştirmek için. Ama 3 nokta daha getirmiyordum. Onun yerine 2 nokta getiriyorduk. Hatta bunu bile yapabilir. Onu da şıklardan ayırt edebilirsiniz. Yaşadığın gezegeni, o gezegenin insanlarını, çiçeklerini, böceklerini, dağlarını, göllerini diye devam ediyor. Şimdi bak burada ne yaptı? Hep eş görevli sözcükleri sıraladı. Yaşadığı gezegen, o gezegenin insanlarını, çiçeklerini, böceklerini, hatta şuraya da gelmedi, dağlarını, göllerini diye devam etti. Eş görevli sözcükleri, hep isimleri sıraladı çünkü. Yakından tanımak için yollara düşen genç bir üniversite öğrencisinin Peru'daki dediğine göre, Peru bir özel isim ya, hemen getirdik kesme işaretini. Macerasını izlediğimde anlamıştım uzay adamının ne dediğini. Bak anlamıştım diye de bitirdi. Yani tamamlanmış bir cümle. Hemen buraya da yine noktamı getirdim. Umarım böyle yay ayraçla getirilmesi gereken noktalama işaretlerinin boşluklarının verildiği metinlere nasıl yaklaşmanız gerektiğiyle ilgili güzel bir örnek teşkil etmiştir. Oldukça uzun bir cümle oldu. Umarım bu ve tüm alıştırma videoları sorulara nasıl yaklaşmanız gerektiğiyle alakalı, özellikle noktalama yazımda metinlere nasıl yaklaşmanız gerektiğiyle alakalı yardımcı olmuştur. Böylelikle tyt Türkçe kampının 60. dersiyle birlikte tüm kamp videolarını bitirmiş oluyoruz. Peki devam videolarında neler olacak? Bunları karıştırma serisine başlıyoruz. En çok karışan durumları inceleyeceğiz birlikte. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.